Evet sayın seyirciler, bir video görüntüsüyle yine tekrar karşınızdayız. Malum dünyada koronavirüs diye bir virüs çıkmış ama ne yazık ki bazıları hala anlamıyor. Bazıları diyor ki, diyor hocam benim elim yüzüm abdestli, ben namazlı biriyim, bana virüs bulaşmaz diyor. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, bulunduğunuz yerde virüs varsa başka yere girmeyin, bir, yer, bir nevi karantinaya alın kendinizi ve kendinizi tedavi ettirin. Şayet siz dışarıdaysanız bir yerde karantina varsa oraya girmeyin. Yani ne kadar abdestli olursak olalım, ne kadar namaz kılsak da kılalım, virüs bulaşırsa insana bulaşır. Onun için önce tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. Bazı yerlerde cuma olmuyor, namaz kılınmıyor. O da kimin için? Sırf insanın sağlığı içindir. Yoksa durup dururken Beytullah gibi bir yer kapanır mı? Durup dururken camiler kapanır mı? Demek ki bir topluluk kaynaşmasından gelen virüs salgını ve bu virüs salgından sonra peyderpey gelecek hastalıkların önünü almak için, alabilmek için, daha fazla yayılmamasını önleyebilmek için bazı yerde camiler ve okullar kapandığından dolayı kendimizi moralli bulalım. Güçlü bir karantinayla ve benzeri eldiven ve maskelerle kendimizi bu koronavirüse karşı koruyalım. Te, yine tekrar ediyorum. Tedbir bizden, takdir Allah'tandır. Selam ve saygılarımla.